Önceki gün bizim eve Suriyeli bir hanım kardeşimiz gelmiş, eve anlattı. Diyor ki o 15 Temmuz darbe gecesinde kızlarım var, hafızlık yapıyorlar. Suriye televizyonuna baktım. İşte katil Erdoğan devrildi diye Suriye televizyonunda sürekli yayın yapıyorlar. Seviniyor televizyon. Ne oldu anlayamıyorum diyor. O ara El Cezire'ye baktım. El Cezire işte daha ortada haber veriyor. Darbe oldu diyor. Perdeyi kapattık. Ağlamaya başladık. Kur'an-ı Kerim okuyoruz, ağlıyoruz. Ya Rabbi diyoruz, eğer işte bir şey olursa bizi de öldürürler. Burada yaşatmazlar, alırlar beni kızlarımla, ya öldürürler ya sınır dışı yaparlar, Suriye topraklarına bırakırlar. Bu halde ne yapabiliriz ya Rabbi diye sabah namazına kadar hem titredik, hem Kur'an-ı Kerim okuduk, hem Allah Teala'ya yalvardık, iltica ettik. Şimdi böyle mazlumlar varsa, biçareler varsa, hani lev akseme alallahi le ebarrahu. Öyle saçı başı dağınık olanlar var. Kapıdan böyle kıyafetine bakıp da insanların geri çevirdiği insanlar vardır. Onlar ellerini kaldırırsa Allah onların dualarına icabet eder. O dualar geri çevrilmez. Mutlaka burada milletimizin himmeti vardı, gayreti vardı. Alimler, arifler, salihler, yani kadınlar, erkekler, çocuklar her biri meydan yerine koştular, imana, İslam'a, Allah Teala'nın dinine sahip çıktılar. Ama bir de huvellezî enzele sekinete, o yüreklere cesareti, şecaati Rabbimiz indirdi. O dualar vardı işte. O perdeleri kapatıp evde kızlarıyla birbirine sarılıp titreyerek bizim halimiz ne olacak ya Rabbi diye ağlayan kadınlar vardı. Eğer o kadınların yükünü bir millet omuzlarsa, bu omuzlama haliyle وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى, o millet yapısına sadakat gösterirse, Bilallere Ebu Bekir olup da sahip çıkarsa, Allah Teala o milleti mahcup etmeyecektir inşallah.